Gelsin, iyi yayınlar olsun.
Teşekkür ederim. Öncelikle başsağlığı diliyorum size.
Hepimizin başı sağ olsun. Tüm sevenlerin başı sağ olsun.
Evet, Artı TV programcısı olarak da biz de yakından takip ediyorduk Sayın Yıldız'ı, severek, takdir ederek izliyorduk. Son bıraktığı tatlardan, lezzetlerden birisi belki de bu Artı Kıl'ın Artı Kıl'da yaptığı skeçlerle bıraktığı izlerdi. Ama sadece televizyon programcısı değil tabii ki, bir tiyatro oyuncusu aynı zamanda.
Evet. Önemli bir tiyatro adamıydı Turgay.
Evet, neler söylemek istersiniz onun yaşamı hakkında, sanatı hakkında, arkadaşlığı hakkında?
Şunu söylemek isterim. İçinde en ufak bir çevresinde bulunduğu, birlikte iletişimde olduğu insanlara en ufak bir ağırlık hissettirmemiş biridir. Kendi ayakları üzerinde tutabilen ve durduğu ayaklarla hiç kimseye yük olmadan çalıştığım için de söyleyebilirim Turgay'la ilgili bunu. Şimdi Türkiye'de yanlış bir algı vardır Petek. Komedi yapanları yaptıkları kişi zannetmek, oynadıkları rolden ibaret zannetmek gibi bir algı vardır. Dünyada da yer etmiş bir algıdır bu maalesef. Yaptığımız rol zannederler bizi. Turgay Dil Tarih Coğrafya Fakültesi tiyatro bölümü mezunudur. Tiyatro tarihi, tiyatronun folklorik yapısı hakkında çok bilgi sahibi bir insandı. Ve bu kayıp sadece bizim YouTube'da gördüğümüz, YouTube'da sesini duyurmaya çalışırken gördüğümüz birinin kaybı değildir. Bu kayıp aynı zamanda Türk tiyatrosunun da büyük bir kaybıdır. Ben en son Velhasılı Kelam Kabare'yi çektim Turgay'la birlikte. Artı TV'de yayınlanan Levent Üzümcü ile Artı Sanat programında daha geçtiğimiz aylarda onunla çok hoş bir sohbette de bulunduk. Tiyatro üzerine, mizah üzerine, hiciv üzerine bir sohbet de yaptık. Burada bizi eğer izleyenler varsa, merak ederlerse o programı da izleyebilirler. Tabi yakınları içinde bir dostu kaybetmek oldu aynı zamanda artı olarak. Ne söyleyebilirim ki? Bence söylenecek her şeyi söyledim. O ayaklarının üzerinde devam edemeyeceğini fark ettiği anda da sanıyorum mücadeleyi bıraktı. Uzun zamandır biliyorsunuz hastanedeydi yaklaşık bir aydan beri. Bu arada hani yanlış bir bilgilenme olmasın diye söylüyorum. Turgay'ı kaybetmemizin altında herhangi bir bulaşıcı hastalık falan yok. Onu belirtmek isterim. Yani yanlış algıların önüne geçmek için sadece bir operasyon sırasındaki bir araz nedeniyle paralize olmuştu. Bunu söyleyebilirim.
Evet, kalp spazmı geçirmişti zaten hastaneye yatmadan önce. Doktorları ve ailesi bu konuyla ilgili bir açıklama yapacaktır tabii ki.
Tabii.
Arkadaşlarınızdan söz etmek isterim. Turgay Yıldız'ın insan yönünden söz etmek isterim. Bize ekranlarda ya da tiyatro sahnelerinde yansıdığı kadar pozitif bir insan mıydı?
Evet, son derece pozitif, son derece eğlenceli, hoş sohbet, hikayeler anlatan. Biliyorsun tiyatro anlatı demektir, anlatmak demektir. Onu çok iyi becerebilen biriydi Turgay. Hiç aklımın ucuna gelmezdi Turgay'ın ardından konuşma yapacağım.
Evet.
Onu söyleyebilirim yani.
Sizin için de çok zor olduğunu biliyorum Levent Bey.
Üzüntümüz çok büyük.
O yüzden şimdilik burada bırakalım. İlerleyen zamanlarda zaten Turgay Yıldız ve sanatını mutlaka konuşuruz. Çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Eyvallah. Sağ olun.
Tekrar başsağlığı diliyorum size.
Sağ olun. Sağ olun Petek. İyi yayınlar olsun.